Herkese selamlar arkadaşlar. Bu haftaki halka arz hisselerinden biri olan borlease Otomotiv hakkında konuşalım. Perşembe akşamı onay gelir gelmez Shorts videosunda halka arz bilgilerini paylaşmıştım ama orada henüz kesinleşmemiş bilgiler vardı. Belli olmayan şeyler vardı. Bunları paylaşacağım öncelikle. Daha sonra fiyat tespit raporu üzerinden varlıklarına, borçlarına vesaire bakacağız. Öncelikle 11, 12, 13 Ekim tarihlerinde yani çarşamba, perşembe ve cuma günleri 3 gün boyunca talep toplanacak arkadaşlar. Bu haftaki en büyük halka arz, arz büyüklüğü 1,3 milyar lira. Dolayısıyla bildiğiniz gibi 750 milyon liranın üzerindeki halka arzlarda tamamı eşit dağıtılmıyor. 47 milyon lot dağıtılacak. Ek olarak da 4 milyon 700 bin lot var. Tamamı eşit dağıtılmayacak dedim ama şöyle göstereyim. %85'i bireysele ayrıldı arkadaşlar. Yani yine tamamına yakınının bireysele ayrıldığını söyleyebiliriz. Ayrıca ek satış için herhangi bir sınırlama da yok. Yani ek satışların da tamamının eşit dağıtılacağını düşünebiliriz. Bu durumda 3 milyon gibi bir katılımda 15-16 lot düşebilir. Garanti olsun diye 18 lot girilebilir mesela. Ama arz büyüklüğü böyle büyük olan, çok olan arzlarda genelde katılım çok da az olmuyor. Sadece garanti anlamında 18 lot olabilir. Ayrıca arkadaşlar T1, T2 kullanılamaz. Yani eğer almak istiyorsanız nakit parayla almanız lazım. Eğer bir hisseyi satıp onun parasıyla alacaksanız en geç cuma günü alabileceğiniz için yani en geç çarşamba günü hissenizi satmanız lazım ki paranız cuma günü hesabınızda olsun. Katılım endeksine de uygun arkadaşlar. Bunu soranlar da oluyor. Katılım hassasiyeti olanlar pekala katılabilecek. Şimdi fiyat tespit raporuna geldim arkadaşlar. Burada indirgenmiş nakit akımı üzerinden yani geleceğe yönelik tahminler, benzer şirketler yurt içinde ve yurt dışında ve bunların çarpanları üzerinden 31 lira 62 kuruş fiyat biçilmiş ve %20,02 gibi bir iskontoyla 25 lira 29 kuruştan halka arz ediliyor. Şirket hakkındaki bilgilere geldiğimde 2013 yılında kurulduğunu görüyorum. Motorlu araçlar yeni ve ikinci el olarak bunları uzun vadeli sözleşmelerle kurumsal şirketlere kiralıyor. 12 aydan 47 aya kadar sürelerde araç kiralaması yapıyor arkadaşlar. Kendi adıyla 12 aydan 47 aya kadar kurumsal şirketlere kiralama yapıyor. Kısa süreli ve günlük kiralama işlemlerini Sixt Rent a Car şirketinin Türkiye temsilcisi olan Artı Seyahat iştirakiyle yapıyor ve bu bayisi olduğu, Türkiye temsilcisi olduğu şirkette global pazarda en değerli 5 kiralama markasından biriymiş. Bu Artı Seyahat'in de %100 iştiraki. Artı Seyahat bu sözleşmelerini 5 yıllığını uzatabiliyormuş her seferinde. Ortaklık yapısına geldiğim zaman %95'i Özgür Cem Hancan'a ait, %5'i Müge Çetin'e ait. Kiraladığı araçlara verdiği hizmetleri sıralamış burada. Bakım ve onarım, hasar ve kaza yönetimi, araç transferi, yol yardım, sigorta vergiler, ikame araç, kasko, lastik temini gibi. Pazar hakkında bilgilerde gözüme çarpan şöyle bir bilgi oldu. Uzun dönem araç kiralama sektörü son yıllarda hızlıca büyümüş olup 2018 yılında küçülmeye giden araç parkı 2022 yılından itibaren artışa geçmiştir. Uzun dönem araç kiralama sektörü bilhassa turizm sektörü için destek hizmeti yaratmaktadır. Yani zor bir dönemi geride bırakmakla beraber işleri toparlamaya başlamış diyebiliriz. Arkadaşlar, finansal durum tablosuna geldiğimde dikkatimi çeken bir şey var. 2022 yılında satın aldığı bir Magdeburger Sigorta diye bir şirket var. Bundan dolayı önce Magdeburger Sigorta'nın kazancını dahil ederek daha sonra onu dahil etmeden ayrı ayrı tablo yazmışlar. 2022 yılında, yani daha yeni olduğu için bunu eklemeden karşılaştırmanın daha doğru olacağını söylemişler. Biz de önce Magdeburger dahil tamamına bakalım. En sonunda yine Magdeburger hariç tablosundaki gelir kısmına ayrıca bakarız. Şimdi finansal durum tablosuna geliyorum. Dönen varlıklarda nakit ve nakit benzerleri, finansal yatırımlar gibi kalemler var. Bunların toplamına bakıyorum. Toplam dönen varlıklar 2020'de 578 milyon, 2021'de 718 milyon, 2022'de 556 milyon. Yani burada bir düşmüş ama 2023'ün ilk yarısında 863 milyon olmuş. Yani toplam dönen varlıklarını 2022'de azaltmış olsa da 2023'ün daha ilk yarısında neredeyse ikiye katlamış. Yukarıdan da çıkardığımız sonuç burada da kendini gösteriyor. Zor bir süreci geride bırakmış, artık toparlanmaya başlayan bir şirket. Duran varlıklarına geldiğimde yine kalem kalem yazıyor, ben toplamına bakıyorum. Toplam duran varlıklar 820 milyon, 1 milyar 37 milyon, 1.8 milyar, 2.4 milyar lira. Burada da aynı şekilde arttırmış düzenli bir şekilde. Duran varlıklar dönen varlıklar kadar hareketli olmayabilir. O yüzden 2022'de yaşanan düşüşü duran varlıklarda görmüyoruz. O sadece dönen varlıklarla alakalı olmuş. Bir dipnot düşeyim, daha önce söylediğim için tekrara düşmemek adına bazı şeyleri söylemiyorum ama bunu söyleyeyim.
Dönen varlıklar bir yıl içinde nakde dönüşebilecek, nakit değilse bile nakde dönüşebilecek, nakde dönüşmesi planlanan varlıkları ifade eder. Duran varlıklar daha uzun vadelidir. Mesela arsalar gibi, işte bu şirket için konuşursak araçlar gibi. Toplam varlıklara bakıyorum, yine güzel bir şekilde arttırmış, çok güzel. İstikrar çok önemli. Yükümlülüklere geliyorum. Toplam kısa vadeli yükümlülükler 806 milyon, 1.2 milyar, 1.3 milyar. 2023'ün ilk yarısında da 1.6 milyar lira. Yükümlülükler de tabii bütün bunlara paralel artıyor. Söylediğimiz gibi her zaman işler büyüdükçe, kar arttıkça, satışlar, işler, kiralamalar, artık o sektörün, o şirketin işi neyse bunlar arttıkça tabii ödemeler ve borçlar da buna paralel artar. Uzun vadeli yükümlülüklere bakıyorum. O da artmış. Toplam yükümlülükler 2,5 milyar lira. Yani toplam varlıklar 3.2 milyar lira. Toplam yükümlülükler 2,5 milyar lira. Biraz fazla kalıyor tabii. Ama borçluluğunun yüksek olması, daha önce de birçok videomda söylemişimdir. Bir şirketin borçlarının fazla olması beni rahatsız etmiyor. Bu da tabii sizin bileceğiniz iş. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Herkesin kendi stratejisi vardır. Borcunun yüksek olması beni rahatsız etmiyor arkadaşlar. Öz kaynaklara geliyorum. Toplam öz kaynaklar 3.2 milyar lira şu an 2023'ün ilk yarısı itibarıyla. 2020'den itibaren de yıllara göre düzenli bir şekilde arttırmış. Gelir tablosuna baktığımda brüt karını arttırmış. 2022'de dönen varlıklarda da gördüğümüz gibi bir düşüş olmuş. Gerçi bir düşüş değil ama az bir yükseliş olduğu zaman ben bunu düşüş olarak görüyorum. Neticede bunlar TL bazında ve TL değer kaybederken onun aynı kalması veya en azından enflasyon kadar artmamasını ben düşüş olarak değerlendiriyorum. Ama 2022'nin ilk yarısında 62 milyonken 2023'ün ilk yarısında 418 milyon olmuş. Yani aşağı yukarı 7 katına çıkmış. Yani her yerde şunu görüyoruz. Zor bir süreci geride bırakmış ve artık işleri toparlamaya başlamış. Esas faaliyet karına geldiğimde 144 milyon, 246 milyon, 329 milyon, güzel yükselmiş. 2022'nin ilk yarısında 40 milyonken 2023'ün ilk yarısında 376 milyon. Esas faaliyet karına ben çok dikkat ediyorum sürdürülebilirlik açısından. Dönem karına bakıyorum 6 milyon, 12 milyon, 332 milyon, 174 milyon ve 247 milyon olmuş. Bunu da arttırmış arkadaşlar. Şimdi burada bu yeni aldığı Magdeburger sigorta şirketini hariç tutarak gelir tablosunu paylaşmışlar. Buna baktığımızda da yine hasılatını arttırmış. Hasılatına baktığımda 2022'nin tamamında 1.7 milyar lira, 2022'nin ilk 6 ayında 748 milyon, 2023'ün ilk 6 ayında 998 milyon. Yani yine arttırmış, baktığımız zaman 748 milyondan 998 milyona çıkarmış. SOA diye bir şey geçiyor orada. SOA dediği son 12 ay arkadaşlar. Son 12 aylık kazancına baktığımızda da yine 2 milyar lira. 2022'nin tamamında 1.7 milyarken güzel. İşlerini toparlamaya başlayan bir şirket için gayet güzel. Satışların maliyeti de buna paralel artar. Brüt kâra baktığımda aynı şekilde güzel bir artış görüyorum. Hepsi birbirine paralel tabi. 778 milyon 2022'nin tamamında, son 12 ayda 847 milyon, 2022'nin ilk yarısında 350 milyonken 2023'ün ilk yarısında 418 milyon arkadaşlar. Esas faaliyet karına geliyorum. 680 milyon lira 2022'nin tamamı, son 12 ayda 746 milyon lira. Az yükselmiş, öyle söyleyelim. 2022'nin ilk yarısında 310 milyon, 2023'ün ilk yarısında 376 milyon. Dönem karı zararına geldiğimde 2022'nin tamamında 332 milyon, son 12 ayda 404 milyon, 2022'nin ilk yarısında 174 milyonken 2023'ün ilk yarısında 247 milyon. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer gözümden kaçan bir şey varsa yorumlarda belirtin lütfen. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere.